Çekdiğim cevr ü sitem senden midir benden midir Nar-ı hicrandan mıdır ya abi ihsandan mıdır Bir vefa olmuş bu, bir vefa olmuş kamu iş bu cihanın dilberi Tab-ı tuhmundan mıdır ya hükmü sultandan mıdır Sûre-i Seb'ü Mesani dilberin vechindedir Aşkı insandan mıdır ya sün-ü Rahman'dan mıdır Mehcemalın arz edip aşıkların canın alır Hüsnü ruh, hüsnü mevadan mıdır, mevadan mıdır ya şah-ı Kenan'dan mıdır Bir geze bir güzel tahtını koymuş mülkü hüsne hükmeder Tahtı zebercetten midir ya kuvveti kandan mıdır Ruhlarımın revnağı aklım perişan eyledi Nuru esmerden midir, esmerdir ya küntü imandan mıdır? Küfrü imandan mıdır? Nuru esmerden midir ya küfrü imandan mıdır Pir-i Sami'nin kanadı, Pir-i Sami'nin kelamı bizlere verir hayat. Sohbeti candan mıdır ya gizli canandan mıdır Kaşları ve kipriği zülfün zamanı, zülfün beni mest eyledi. Verdi Ahmet'ten midir ya dürrü mercandan mıdır İlmi hikmet sözlerinden dem vurursun Saliha Bilmezem senden midir ya bahr-i irfandan mıdır?